Bugünlerde çok güzel bir haber okudum. Onunla başlamak istiyorum. İsrafı gördükleri için enflasyon almış başına gitmiş, döviz fiyatları artmış. Gereksiz yerlere para harcanmaya başlanmış. Dolayısıyla hükümet demiş ki artık siyasi partilere seçim yardımını kaldırıyoruz. Partilerin gönüllüleri destek olarak partileri ayakta tutacak. Ama Arjantin'de. Türkiye'de tabii aynı durum var ama sonuçları aynı değil. Bizde ne kadar para varsa partilere veriliyor. Sizin hakkınızı, sizin kazancınızı, sizin cebinizde olması gereken parayı partiler sahada kocaman kocaman reklamlarla, büyük büyük afişlerle harcıyorlar. Biz de oturuyoruz, bakıyoruz, cebimizde para yok, eve getirecek ekmek yok ama eve giderken yolda kocaman bir pankart görüyoruz. Ekonomimiz uçtu diye ona inanıp yine aynı insanlara oy veriyoruz. Yani ülkemizde yaşadığımız en temel problem arkadaşlar, biz duyduklarımıza oy veriyoruz, okuduklarımıza oy veriyoruz ama yaşadığımıza oy vermiyoruz. İsrafı bitirdik pankartları ve reklamları için 1 milyar 200 milyon lira para harcanıyor. İsrafı bitirdik demek için. O parayla İstanbul'u depreme hazırlayabilirdik. Bunu yapmak yerine ne yapıyoruz? İsraf yapıyoruz. İsrafı bitirdik. Nasıl? İsraf yaparak. Sizi boş işlerle oyalıyorlar. Sonra dönüp sizden oy alıyorlar. Sistem ülkede bunun üzerine kurgulu. İşte bu kardeşiniz yola düştü. Bütün adaylarıyla birlikte. BTP'nin, o bol yıldızlı partinin, Yıldızlar Topluluğu Parti'nin bütün adayları Türkiye'nin her yerinde sahalarda vatandaşına hizmet getirmek için, gerçekten israfı önlemek için aklı, bilimi, tekniği, teknolojiyi Türkiye'de hayata geçirmek için sahalarda. Ve biz bu seçimde bütün adaylarımızla bütün vatandaşımızın önünde hizmete hazır ve talibiz. Bakın gençlerin bir isyanı var. Ne diyor? Geçmişi çaldınız ama gelecek bizim. O geleceği onlara bırakmayacağız. Geleceğimizi de satmalarına müsaade etmeyeceğiz. Buna hazırız değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı İktidar Partisi'nin çıkmış diyor ki Gazze'ye yardım edilmesini istiyorsanız bize oy verin diyor. Ya senin devlet olarak yapamadığın yardımı Büyükşehir Belediyesi olarak mı yapacaksın?
Ne diyorlardı önceden? Biz düşersek Kudüs düşer. Halbuki bunlar iktidarda olduğu için bugün Gazze işgal altında. Hala Gazze'de masum vatandaşların üzerine bomba yağarken insanlar orada can pazarında hayatlarını kurtarmakla mücadele ederken hükümetin ve hükümet yanlılarının yardım ve ticaret gemileri hala İsrail'le ticarete devam ediyor. Hala İsrail istihbaratını bizim topraklarımızda kurmuş olduğu Kürecik radar üssünden alıyor. Bunların hiçbirini yapmadan çıkmış diyorlar ki Gazze'ye yardım gitmesini istiyorsan bize oy verin. Sadece Gazze'ye yardım gitmesini istiyorsanız mı oy verin diyor. Yo. Cumhurbaşkanı başka ne yapıyor? Bize oy vermezseniz hizmet gelmez diyor. E sana oy verdi bu millet. %50'den fazla 23 senedir. Ne hizmet gördük? Sana oy verince hizmet mi aldık? Mesela sana oy vermeyince biz doğalgaz evimize bağlandı da faturasını ödeyecek paraya mı sahip olduk? Ne oldu da sana oy vermemiz gerekli hale geldi? Halkı tehdit ederek belediyeye oy isteyen bir cumhurbaşkanımız var. Bu ülkemiz adına bir utançtır. Bu utancı silmek istiyoruz. Bizim vergilerimizle bize hizmet edilmiyorsa, bizim kaynaklarımız başkalarına peşkeş çekiliyorsa buna dur demek siyasetçinin işi değil. Buna dur demek halkın işi. Her türlü fikrimiz var ülkede. Hepimiz bir şeyleri sahipleniyor ve yaşıyoruz. Ve önümüze konulan yelpazede siyasilere bakıyoruz. Birisi iktidar olursa sadece milliyetçiler iktidar olacak. Artık ulusalcılar, muhafazakarlar, solcular, Aleviler tehdit altında. Ya da bir başkası iktidar olursa sadece solcular iktidar olmuş olacak. Bir başkası sadece muhafazakarlar. Bir başkası sadece ulusalcılar. Ama bu ülkede bütün fikirleri iktidar edebilecek bir fikir var. Bütün ideolojileri sahiplenen, hepsinin güzelliklerinden faydalanan ve toplumda hepsine yaşama imkanı veren bir fikir var. O Bağımsız Türkiye Partisi fikri. O BTP fikri. O bizlerin fikri. Ve ben hep söylüyorum. Biz iktidar olduğumuzda hiç kimse kaybetmeyecek, Türkiye kazanacak. Biz belediye aldığımızda hiç kimse kaybetmeyecek, bütün Türkiye kazanacak. Türkiye'ye lazım olan, Türkiye'nin ihtiyacı olan fikir bu. Türkiye'nin ihtiyacı olan ideoloji bu. Kardeşimiz dediğimiz insanlarla bugün bizi kavga ettiren bir siyasi iklimin ortasındayız.
Ve ben soruyorum. Madem ben bugün Urfa'dan buraya gelen adayımla, onun akrabasıyla, onun eşiyle dostuyla, Diyarbakır'dan buraya gelen adayımla, eşiyle dostuyla akrabasıyla kavga edecektim. Çanakkale'de omuz omuza niye çarpıştım? Bu vatanı korumak için birbirimizin kanıyla bu toprağı niye suladık? Madem bizi kavga ettireceklerdi, madem birbirimize düşecektik, biz niye canımızı ortaya koyduk? Bir vatan inşa ettik. Bizi kayıkçı kavgasıyla birbirimize düşürüyorlar. Bu ülkenin tek bir çıkar yolu var. O da bütün bir milletin kardeşliğidir. Bütün bir milletin ortak akılla, ortak idealle yarınlara yürümesidir. Ama birisi Güneydoğu'nun partisi, birisi Güneybatı'nın partisi. Lanet olsun ikisine de eğer bizi kavga ettiriyorsa, yok olsunlar bizi kavga ettiriyorlarsa. Ve kardeşlerim biz, Bağımsız Türkiye Partisi, sizin çocuklarınıza oy verdiğiniz için mahcup olmayacağınız adresiz. Biz size kavgayı değil, barışı getirecek adresiz. Biz sizin gece başınızı yastığa koyduğunuzda huzurla oy verebileceğiniz, huzurla oy verdiğiniz için huzurla uyuyabileceğiniz adresiz. Bizim derdimiz, tasamız bu millet kavga etmesin. Bu millet birbirine düşmesin. Bu millet kardeş olsun. Ayıranlara da kalleştir desin. Bizim kavgamız bu. Bizim kavgamız Erzincan İliç'teki madenlerimizin peşkeş çekilmesi. Bizim kavgamız Artvin Murgul'daki bakırımızın peşkeş çekilmesi. Bizim kavgamız Mustafa Kemal Atatürk'ün 1937 yılında Batman'ın Raman Dağı'nda çıkardığı petrolün bugün yabancılara peşkeş çekilmesi. Biz bunu kabul etmiyoruz ve biz bunu kabul etmeyeceğiz. Sekamız vardı, kapattılar, kağıt ithal ediyoruz, fıldır fıldır dolar arıyoruz. Başka? Şeker fabrikalarımız vardı. Kapattılar, şeker ithal ediyoruz. Fıldır fıldır dolar arıyoruz. Market raflarında şeker yok. Bütün bunları bunun gibi yüzlerce fabrikamızı kapattılar. İş kalmadı diye insanımız yurt dışına göç etti. Şimdi çalışsın diye Suriye'den adam ithal ediyoruz.
Bakın Türkiye'de idare sorunu yok. Türkiye'de irade ve akıl sorunu var. Siz iradesi olan, aklı başında insanları ülkenin yönetimine getirin. Siz BTP'yi ülkenin yönetimine getirin. Siz BTP'nin, Bağımsız Türkiye Partisi'nin, Yıldızlar Topluluğu logosu olan partinin adaylarını belediyelerinize, ülkenin yönetimine getirin. Yemin ediyorum dünyanın en güçlü ülkesi oluruz. Nereden biliyorsun de? Nereden biliyorsun dünyanın en güçlü ordusu olacak, dünyanın en güçlü ülkesi olacağımızı diye sorun. Hiç size bunu ispat etmeye uğraşmayacağım. Sadece bir şey söyleyeceğim. Biz dünyanın hasta adam dediği ülkeyken atamızın etrafında birleştik. 7 düveli titrettik. Dün yaptık, bugün de yaparız. Vallahi yaparız, billahi yaparız.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.